Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İnkılap Tarihi dersinde cepheden cepheye Mustafa Kemal konusunu işleyeceğiz. Bundan sonra Mustafa Kemal'in mezun olduktan sonra hangi savaşlara katılmış, hangi savaşlarda görev almış onları sırasıyla işleyeceğiz. Başlayalım. Mustafa Kemal bin dokuz yüz beş yılında ne olmuştu? Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olmuş ve Şam'a atanmıştı. Burada bir problem yok. Çok soru değeri de yok L G S açısından ama Mustafa Kemal Şam'a atandığında oradaki yakın arkadaşlarıyla birlikte Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti Selanik başta olmak üzere birçok yerde şube açıyor. Amaç vatanı içinde bulunduğu durumdan, sorunlardan arındırmak, kurtarmak. Şimdi Mustafa Kemal ile ilgili burada ne diyebiliriz? Vatan kurtarmak istiyor, vatansever. Cemiyet kurmuş, etrafında insanları birleştirmiş, teşkilatçı. E şimdi bunları bir araya getirdiyse lider özellikleri var. Bakın tek bir olay, Mustafa Kemal'in üç tane kişilik özelliği var. O yüzden olaylara bir de o gözle bakmayı unutmayın. Arkasından Mustafa Kemal'in meşrutiyete karşı çıkmış otuz bir Mart olayında görev aldığından bahsetmiştik. otuz bir Mart olayında Hareket Ordusu'nun kurulması ve planla, planlar dahilinde isyanı gidip bastırmasında Mustafa Kemal doğrudan etkili olmuştu. Bu durum Mustafa Kemal'in yenilik yanlısı, yani yenilikçi olduğunun göstergesiydi. Devam ediyorum. Picardy manevralar var. Bu bir çıkmış soru arkadaşlar. Mustafa Kemal ne yapıyor? Fransız ve İngilizlerin birlikte ortaklaşa düzenlediği bir tatbikata Ali Fethi Okyar ve arkadaşı onunla birlikte gözlemci olarak Osmanlı ordusunun temsilen gidiyor. Yani kendi kafasına göre değil. Ordu görevlendiriyor, gidiyor. Orada gözlemler yapıyor. Yaptığı gözlemler ve yaptığı uyarılarla, tuttuğu notlarla, hani şu şöyle olsa daha iyi, şu da önem kazanacak, şu önemsiz. Hani yaptığı uyarılarla ve tuttuğu notlarla takdir kazanıyor ve orada askeri anlamda yetenekli olduğunu herkese gösteriyor. Ve gelelim artık Mustafa Kemal'in cephedeki görevlerine. Trablusgarp Savaşı var arkadaşlar. Bu önemli. Nasıl? Trablusgarp Savaşı Osmanlı ile İtalya arasında olacak. Öncelikle harita üstünden biraz konuşacağız. Sonra başını sonunu daha ayrıntılı konuşuruz. Savaşın sebebi ne? Osmanlı kendi halinde devam ederken Avrupa'da Fransız ihtilali çıkmış. Ondan sonra sanayi inkılabı, sömürgecilik çıkmış. Bütün devletler yana yakıla ham madde arıyor, pazar arıyor. Bu sırada devletin siyasi birliğini, yani gücünü toplamasını biraz geç sağlayan İtalya tam böyle siyasi birliği sağlayıp etrafına bakıyor.
Sömürge olarak kullanabileceği bir yer yok. Neresi var? Tam karşısında Trablusgarp var Osmanlı'nın ve Osmanlı'nın burayla kara bağlantısı yok. Nasıl? Çünkü şu Mısır civarını o dönem için İngilizler almış. Burası bizim değil. İtalyanlar diyor ki benim donanmam güçlü. Osmanlı denizden gelecek olursa onu engellerim. Karadan da İngilizlerle konuşuyorlar. İngilizler diyor ki problem yok, sen devam et. İtalya diyor ki Osmanlı bölgeye asker çağıramaz, asker gönderemez. Ben de diyor Trablusgarp'ı çok da zorlanmadan alırım. Bunun üzerine İtalya ham madde ve pazar arayışı sonrası Trablusgarp'a saldıracak. Osmanlı Devleti bölgeye denizden asker göndermeye çalışıyor, gönderemiyor. Karadan gidelim diyor. İngiltere diyor ki hop hemşerim nereye diyor. Hani burası benim. İzin vermiyorlar. Bölgeye asker gönderemiyoruz. Bunun üzerine Osmanlı Devleti'ndeki vatansever subaylar, Mustafa Kemal gibi, Enver Paşa gibi ve onların grubundaki bulunan subaylar ne yapıyor? Bölgeye kimlik değiştirerek gizli bir şekilde gidiyorlar. Halkı örgütlüyorlar. Burada Derne ve Tobruk'ta Mustafa Kemal, Bingazi'de Enver Bey halkı örgütlemiş, düşmana karşı direnmişler, bölgeyi savunmuşlardır. Ancak İtalyanlar da boş duruyor mu? Durmuyor. Çanakkale Boğazı'nı abluka altına alıyor. on iki adaya Rodos'a asker çıkarıyor, işgal ediyor ve Osmanlı'ya diyor ki barışacaksın, burayı bize vereceksin. Osmanlı'yı barışa zorluyor. Osmanlı direnirken bir olay gerçekleşecek. Bakın arkadaşlar. Burada Rodos'a asker çıkardı dedim. on iki adaya asker çıkardı. Çanakkale'yi abluka altına aldı dedim. Bunların hiçbiri Osmanlı'yı barışa ikna edememişti. Ama şurada Balkanlarda savaş çıktı. Şimdi şöyle düşünelim. Bütün önemli yetenekli subaylar Trablusgarp'ta. Savaşa devam etsek belki Trablusgarp'ı kurtarırız, kurtaramayız. Net bir şey söylemek mümkün değil. Ama bu subaylar burada olursa Balkan savaşlarını kesin bir şekilde kaybederiz. Ve Balkanları kaybetmek demek İstanbul'un tehlikeye girmesi demek. Osmanlı diyor ki geri gel, geri gel. Bütün subaylarını geriye çağırıyor ve İtalya'yla Uşi Anlaşması'nı yapıyoruz. İtalyanlara diyoruz ki tamam Trablusgarp sizin olsun. Ve Trablusgarp'ı Bingazi'yi İtalyanlara bırakıyoruz. Afrika'daki son toprak parçamız Kuzey Afrika'daki. Sonra on iki ada var. İtalya diyoruz ki sen buraya asker çıkarmıştın. Balkan Savaşı geçene kadar sende kalsın. Çünkü bizde pek donanma yok. Yunanlar diyoruz bu adaları işgal eder. Balkan Savaşı bitene kadar sende kalsın. Savaştan sonra İtalya'dan alırız diye düşünüyoruz on iki adayı. Hani emanet ettik ama toprak emanet edilir mi? Bu adamlar keriz mi? Niye versin geri? Ve Ne olacak? Balkan Savaşları'na biz giriyoruz. Yeniliyoruz. İtalya diyoruz ki adalar. İtalya diyor ki ne adası? Sen daha küçük küçük bu e, Balkan devletlerini yenemedin. Benden ada alabilir misin? Alamayız. Ve İtalya sözünde durmuyor. Bize on iki adayı vermiyor. Şimdi o zaman bir şey var. İlerleyen süreçte Lozan konusundan bahsederken sınırlarda adalar konusu var. Bazen sorularda diyor ki on iki adaları Lozan'da kaybettik. Değil. on iki adalar bakın bin dokuz yüz on ikide yaptığımız Uşi Anlaşması'yla yani Lozan'dan ortalama bir on yıl önce kaybedildi ve bir daha da geri alamadık. Bizim için Trablusgarp'ın önemi ne? Trablusgarp Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı. Orada başarılı bir savunma yapıyorlar. Ama or, e, merkezden yani başkentten geri çağrıldığı için tabii ki bırakmak zorunda kalıyor. Sömürgeciliğe karşı verdiği de ilk savaştır Mustafa Kemal'in. Şimdi gelelim Balkan Savaşları'na. Balkan Savaşları nedendir, nasıldır konuşalım. Bakalım nedenleri şunlar. Fransız ihtilalinin etkisiyle milliyetçilik hareketleri yaygınlaşıyor. Balkan milletleri Avrupalıların da kışkırtmasıyla Osmanlı'nın Balkan topraklarını almak istiyor. Rusya Balkanlarda güçlü bir Osmanlı yerine küçük devletleri daha uygun görüyor kendisi için. Balkan milletlerini Panslavizm yani Slavları birleştirme fikriyle kışkırtıyor. Onun da etkisi var. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp Savaşı'nda yenilmesi ve güçsüz olduğunun iyice görülmesiyle Balkan milletleri iyice gaza geliyor. Biz bunu yeneriz diyor. Ki yenecekler. Ve ilk olarak Karadağ, arkasından Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan diyerek ne yapıyoruz? Savaşa giriyoruz. İlk bize saldıran Karadağ. Arkasından maalesef ki savaşı kaybettik. Karadağ, işte Yunanistan, Sırbistan, Bulgaristan bunlar küçük devletler o dönem ama savaşı kaybediyor, kaybediyoruz. Bu sırada Arnavutluk var. Arnavutluk bize bağlı. Hani bizim toprağımız ama bir bakıyor ki kara bağlantımız kalmamış. Arnavutluk'la aramızdaki bölge işgal edilmiş. Arnavutluk diyor ki ben keriz miyim diyor. Niye bağlı kalayım bunlara diyor. Ve kara bağlantısı kalmadığı gerekçesiyle Arnavutluk'tan bağımsızlığını ilan edecek. Yani Osmanlı Devleti'nden son ayrılan devlet Arnavutluk savaşmadı, isyan etmedi ama kara bağlantısı kalmayınca o da ne yapacak? Bağımsızlığını kazanacak. Şurada bakın Arnavutluk. Hemen çizeyim.
Bir önceki haritaya bakıyoruz. Savaş öncesinde bizim, savaştan sonra Arnavutluk. Şimdi savaş sonrası ne olacak? Balkan Devletleri ile bir Londra konferansı yapıyoruz. İmroz, Bozcaada dışındaki bütün adalar Yunanistan'a verildi. Sonra şu bölgeler hepsi bizimken çekiliyoruz, çekiliyoruz. Şurada Midye Enez hattı var. İkinci haritada daha net görülüyor. Midye Enez hattına kadar bütün toprakları bırakıyoruz. Ve Balkanlarda büyük bir yenilgi alıyoruz. Şimdi arkadaşlar, Balkan Savaşları ile ilgili bir soru tarzı söylüyorum. Der ki Balkan Savaşlarından sonra Osmanlı'nın Trakya'da, Balkanlarda toprağı kalmamıştır der. Bak şurayı görüyor musun? Midye Enez, Çanakkale, İstanbul. Şurası bizim toprağımız. İstanbul'da varsak Balkanlarda varızdır. Bu yüzden de Balkan Savaşlarından sonra Osmanlı'nın toprağı kalmadı Balkanlarda derse bu yanlış bilgi. Bu da sorularda çıkıyor zaman zaman. Sonra ikinci Balkan Savaşı var. Biz birincide yenildik. Nasibimizi aldık. Bitti bizim için. İkincide ise bu sefer Bulgaristan'la diğer devletler arasında çıkıyor. Sırbistan, Yunanistan, Karadağ, yanlarına Romanya'yı da alıyorlar. Romanya birinci savaşta yoktu ama ikinciye gidiyor. Bulgaristan'a diyorlar ki biz Osmanlı'ya karşı birlikte savaştık ama neden sen daha çok toprak aldın? Bulgaristan daha fazla toprak aldığı için diğer dört Balkan devleti Bulgaristan'a saldıracak. Onlar kendi arasında savaşırken biz de diyoruz ki şu Midye Enez'den biraz daha genişleyelim. Edirne'ye doğru ne yapıyoruz? Topraklarımızı genişletiyoruz. Savaş sırasında Enver Paşa komutasındaki Türk ordusu Edirne Kırklareli'yi geri alacak ve İkinci Balkan Savaşı'na biz doğrudan sebep olmadık. Doğrudan da ilk başta katılmadık. Ama onlar kendi arasında savaşırken bari şu Edirne'yi alıyoruz. Hani Ata Yadigarı başkentlik yaptı. Orayı geri alıyoruz. Ve savaş sonunda Bulgaristan'la İstanbul Antlaşması yapıyoruz. Edirne Kırklareli, Dimatoke Osmanlı'ya, Kavala ise Bulgaristan'a bırakıldı. Yunanistan'la da Atina Antlaşması yaptık. Selanik, Yanya, Girit Adası Yunanlara bırakıldı arkadaşlar. Balkan Savaşları'yla birlikte fikir akımlarında bahsetmiştim ama Osmanlıcılık fikri önemini kaybetmiş, Türkçülük fikri önemini kazanmıştır. Sonrasında Balkan Savaşları sırasında ordu içinde subaylar arasında siyaset olduğu için askeri düzensizlik doğmuş ve savaşın kaybedilmesinde ordu içi siyaset etkili olmuştur. İleride Mustafa Kemal sırf bu yüzden diyecek ki ordu siyasetten ayrılmalı. Ordu siyaset içinde olduğu sürece başarılı olamayız diyecek.
Savaş sonrasında Bab-ı Ali yani hükümet baskını olacak. Hükümeti basacaklar. İttihat ve Terakki Cemiyeti yönetimi ele geçirecek. Padişah biraz daha etkisini azaltarak Birinci Dünya Savaşı sonuna kadar İttihat ve Terakki Cemiyeti kurduğu hükümetle ülkeyi yönetecektir. Balkan Savaşları da bu kadar arkadaşlar. Bu konudan da sık sık özellikle haritalı bir şekilde sorular gelmekte. Harita bilgimizi geliştirelim. Haritasız maalesef ki olmaz. Bazen nereden bilelim e, diyebiliyorsunuz. Bu yüzden konu anlatımlarına, notlarıma hepsine harita koyuyorum. Lütfen ama lütfen haritayı atlamayalım. Bu bizim için önemli. Başarılar. Kendinize iyi bakın.